Hangisinin fiili geniş zaman kipiyle çekimlenmemiştir diye soruyor bize. A şıkkında Türkçe ödevini bugün erken bitir. Buradaki bitir kelimesi cevabımızı verdi bize, neden? Çünkü bu ir arkadaşlar geniş zaman eki değil. Bitmek fiil kökü değil mi? Burada ödevi bitirmekten bahsediyor. Bitmekten değil. Dolayısıyla bitmekten bitirmek olmuş. Anlam değişmiş. Bu arkadaş yapım eki. Yani burada kip eki yok. Kip eki olmayınca ne olacak o zaman bu? Dilek kiplerinden emir kipi olacak. Yani cevap Adana. Bu tür davranışlardan hiç hoşlanmam. Olumsuz bir kelime görüyorum. Olumlusunu düşüneyim. Hoşlanırım. Hoşlanırım geniş zaman. Hoşlanmam da geniş zamanın olumsuzu. Burada da var. Bu çalışmayla sınav kazanamazsın. Yine olumlusuna bakalım. Kazanabilirsin. Kazanabilirsin geniş zaman. Kazanamazsın da geniş zamanın olumsuzu. Bunda da var. Doktor 3 gün sonra buradan gider. Burada gidermekten değil gitmekten bahsediyor. O yüzden buradaki er de geniş zaman. Bu da gitti. Her yıl burada bir fırtına kopar. Her zaman kopar. Gördüğünüz gibi geniş zaman ekini de almış. Cevabımız Edirne'de değil.